Selamlar hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün PUBG Mobile oynuyorum. Kanalıma abone olup like atıp binleri açarsanız ve yorum yaparsanız tam da mükemmel olur be. Eren'i mutlu etme yolları. Pamuk gibi <laughs> olurum. PUBG gibi bir sitesi oynayabilene. Papatya tarlası içmiş gibi olurum. Tamam. Ben videoyu durdurmayı unuttum abi. Boş boşuna beklemektense. Neyse videoyu durdurayım. Ya bu otomatik takip etmeye küfürü hak ediyor harbi be. Kaç kere? 5 10 kere hemen hemen. Bu takip şeyinden dolayı yani istemediğim yerlere atladım. Keşke videonun FPS'ini 30'a 40'a düşüreyim. Telefon o kadar da yani kendisi oynatır ama yani şey olmaz. Video ile beraber bayağı ağır tabi. İşlemci o kadar da şey değil. Mükemmel değil. Amiral gemisi bile şey yapar. Taşır. Ya da güzel mesela 15 bin 20 binlik telefonlar ancak şey yapar. Ben telefonum 11 binlik yani. Memnun muyum? Tabii memnunum. Video çekmediğim halde çekmezsem mükemmel oynanıyor. 40 FPS ama yani onu uygulamayla 60'a çekiyorum yani. Böyle çok adam olmazsa yani 57'lerine ya da 56'larına oynatıyor ama. Oyuncu telefon istiyorsanız abi Poco'ya bakın. Xiaomi olur ama Xiaomi'nin ne serisi olur? Mi serisi, Note serisi oyunluk için değil. Yani böyle nasıl dersen yani bunda oyun oynayamayak mı? Öyle değil ama yani böyle o harbi böyle adam gibi oyun oynatacak bir şey istiyorsanız o da işte Mi serisindendir. Tank nerede ya? Tövbe tövbe ya abi, Allah, sinir krizi geçiriyorum. Lan lan lan, tankın mermisi vardı, onu unuttum. Adamı indirip aha ben öldürecek. Oo.
Yardım edin, yardım edin. Beni bıraktı gidiyor. Eyvallah gülüm benim. <laughs> Ama arkadaşımı öldürmezsen sevinirim. <laughs> Arkadaşım onunla cebelleşiyor. Lan bot. Bot bana sıkan. Ana. Arkadaş rahmetli oldu. Bota bak. Abi bot mu yoksa gerçek mi acaba? Bot gibi ya bot. Zalim hayat. Bakın. Kendimi göstereyim. Bakın. <laughs> Bota bakın. Ne bu botlar çok güzel yürüyor lan. Abi çok iyi oynuyor. Ne yapacağım ben? O ben tabi alttan zannediyor. Ve onun da beyni yandı. Kuleye nasıl çıkacağız? Bota da öldüm deme. <laughs> Bota öldüm. Ben öldürenin adı neydi? Bir bakayım o botun adına. İlk hemen öldükten sonra gelen hüzün. Bakın sese bakın. Lan. Gördünüz mü? Çok tatlı sesi var. Tak tak tak. Pıt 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 pıt. Dur biraz tilt edeyim ki illa beni kaldırması lazım olur. Gelen hüzün bot gibi öldükten sonra. Ya ben sizi niye bekletiyorum ki? Adamlar ya kaldırır ya da kaldırmaz. Eraman bizi kaldırdı. Eyvallah reis ya. O internet çekiyor mu? Çekiyor. Çok da rahatsın ha. Sandalyede oturuyorum. İnternet benim odamda çekmiyor ki abi. Wi-Fi çekmiyor ki. Adam demesin bana sıktı. İç savaş.
72 MS. Niye çekmiyor? Çünkü abi Tokyo evlerinin bayağı bir duvarları kalın ya. Psikolojik strese giriyorum. İşte şey vardı, ona ne denir ya, ben adını unuttum. Hmm, uzaklaştırıcı mıydı? Yani böyle ya abi adını biliyoruz, ben o kadar cahil değildim ama neydi lan onun adı? Böyle Wi-Fi sinyalini dağıtıyor. Dağıtıcı mıydı? Mesela yani yanlış bilmiyorsam sen böyleydi. Yani çok da doğru bilmiyorum. Mesela benim odama takıyorum. Benim odamdan diğer odalara da daha çek. Yani dağıtıyor. Bir diş çekiyorsa full dişe çekiyor. Yani şey yapıyor. Şimdi tabiri nasıl söylenir ya? Şey, menzil arttırıcı deniyor. Ha, öyle. Mesela benim odamda takıyoruz fişini. Fişte zaten çalışıyor. Yani bataryalı olmasın bir zahmet zaten. Öyle bir söyleyeyim ki. Yani diğer odalara dağıtıyor yani. Çekimi gücünü arttırıyor. Benim odamda iki gidiş çekiyor ama onu alırsam 600 lira gibi bir fiyatı var. Yani full diş çektir. Çünkü ben odama wifi getirmişim gibi yapar, yani dağıtır. Diğer odalara ulaşmıyorsa diğer odalara şey yapıyor. Çekim ulaştırıyor. Sinyali. Ev var. Param var mı? Yok. O zaman bana siz <laughs> yapacaklar. Yani kısaca. Hafif bir şakaydı ama küfürü kullanmamak lazım. Abi ailesinin yani mesela dedik abisi ya da mesela diyelim izleyicilerin mesela dedik babasının yanında ben böyle küfür edersem olur mu? Diyecek oğlum bu terbiyesiz, kim sen bunu izliyorsun. Ayıptır tabi. Kızar abi, olmaz. Bir dakika. Hı, devam edebilirim. Hiç kimse yok. MGL de iyi vuruyor ama. Bakın test biraz ilgi çekeyim. Bu iki işi hiç sevmiyorum. Hiç kanım ısınmadı. Kaç senedir oynuyorum. Ben tam asker setim, böyle havalıyım ama çantama bak aşk koyayım. <laughs> Öyle.
Hiçbir şey kalmamış. Sırtımı kaşıyordum, ondan atlamadım. Helikopter var mı ya? Yok. 3x güzel ya aslında, bakın. İyi vuruyor. Mesela diyelim test yapalım. Şurada adam var ya. Şu tabloyu adam olarak şey yapın. Ama ben niye yaklaştım uzaktan? Yapacaktım. Heh. Unutmuşum, kilit açık. Heh. Mesela başka bir hedef belirleyeyim. Şu çekmece tam şu ortadaki. Silah zaten sekmiyor, bir de ben tutuyorum sekmemesi için. Engelliyorum sekmesini. Bayağı güzel. Şuradan geçebilir miyim? Mermi. Şöyle. Geçiyor. Canım sıkıldı, ne yapayım ben de. Az önce duvara mı çarptı? Araba. Arabalar haritada gösterildi ama. Teşekkürler diyecektim ama ben teşekkür de denir mi? Ya da var da ben şeyimde mi? Tank ne oldu acaba ya? Neyse, sıkıcı oldu biraz, duraklatayım. Şey yapayım yani. Kesmişim gibi düşün. Biri füze atıyor ama bizim eleman mı? Elemanlar mı? Bilmiyorum. Yok, bizim elemanlar değil. Biraz mermi alayım. Eşek gibi mermilerin <laughs> hepsini harcadım. Ana. Bunun mermisi burada yok. Silah değişme zamanı geldi. Seni sevmişim oysa ki. Çünkü mermi yok burada.
Ne yapayım, füze mermisi de harcayayım, canımı mı götüreyim? Neyse işime yarar falan. <laughs> Belki camları kırarım. Oo. Maşallah bu ne böyle? <laughs> Şşş. İşeliyor mu? Hmm. Heh. Mesela. Direkt onu atıyor mu? Güzelce. Hmm. Anasını ağlattım arabanın. Aferin bana. Adam arabaya binecekmiş mesela. Test atışı yaptığım şeye bak ya. <laughs> Canı çok şey olmamışsa bir tamir edeyim. Patlamazsak. Dur bir dakika. Oo, patladı patlayacak. Biraz gideyim Sukula loot alayım be. Benzinim de var. Kökte baba. Dur kaza yapmayalım. Heh. Aynen yapmayalım. Hiçbir şey olmadı. Ne yapsın lan? Bana füze atacak. Aynen. Hain. Bunun hakkı ölümdür. Ne öyle yaptı şimdi? Ben bunu öldüreceğim galiba. Bana bir kere daha atsın o görür. Kim kime füze atıyor. Dur dur. Yanına gideyim mi? Bakayım ters yapıyorum. Çok kıl oldum abi bu adama. Silahların hiçbirinde mermi yok zaten. Sıkıntı. Dur ben onu atayım o zaman. Hayırdır oğlum. Oh, rahatlıyorum ben. Savaş başlasın o zaman. Oo, Tatar yayı. Daryl Dixon olmak istiyorum ben.
Herifi patlatmam lazım. Çok sıkıntı. Video bayağı uzadı ama neyse. Biraz durdurayım. Abi bu videonun bitmesi <laughs> lazım çünkü bu kulaklık çok kulağımı artıyor. Kulaklıksız da hep yani böyle böyle mikrofona elini değiyor. Böyle tuhaf tuhaf sesler çıkıyor. Kulaklık güzel değil ki abi. Düz yani düz başlıklı direkt yani hiç düz olarak kulağa giriyor. Kulağım bayağı artıyor. Bence ben bunu atmayayım. Çok güzel bir şey. Ben o duvara çarptığında dedi bu herif anladı ki yani dedi bana suikast yapıyor falan. O yüzden füze attı. Ben öyle düşünüyorum. Yani bu kim ki beni öldürmeye çalışıyor gibi bir şey diyor. Mal herif sanki bilerekten çarptın. Sen şimdi mi karşıma geliyorsun? <laughs> Galiba füzeyi bırakmak zorundayım. Tatara'yı ben ne kalsın bir Tatara'yla. Oyunun hiç oynanmayan silahı. Tatara'yı kısaca. Aga be Daryl Dixon seri üzgün. The Walking Dead hemen hemen 11. sezon 18. bölüme mi ne geldim? Daha üşendim izleyeyim. Çünkü yani izlerim bitireceğim. Okullar açmadan. Abi okullar da açılmasın be. Yani tamam arkadaş ortamı var. O, yani kötü okula okulum da mükemmel de değil tabii. Ama şimdi abi kalk sabahın hadi agalar falan filan var ama kalk sabahın 7'sinde 8'inde Allah bin belasını versin. Yeminle bak telefonu <laughs> tokatlayasım geldi ya. Ama lise 3 olduğum için sıkıntı yok. Okula her Allah'ın günü gitmeyeceğim. Mutluluk. Seneye sınavın beni tokatlayacağı aklıma gelince gelen hüzün. Gelen hüzün. Bilsen şimdi neredeyim? Hüzünlü yani salıncakta sallanan hüzünlü eşeği biliyor musunuz? Yani eşek değilim ama yani insan olarak orada sallandığımı düşünün. Sınavdan bir gün iki gün önce. Bilsen şimdi neredeyim? Çılgın gecelerdeyim. Uzun bir seferdeyim. Gücüm yetene kadar. Tataray devreye gir. Lan lan. Savaşta asla yapılmayacak bir şey yaptım.
Herif. Oh, herif orada. Daryl Dixon ben. Doktor aşkım, sen Daryl Dixon değilsin. Sus be kadın. <laughs> Sus be. <laughs> Yani şaka yapıyorum. Sadece meme yani o. Yoksa daha iyisi değilim yani ben de. Herif sıkıyor be. Hadi bir hava atacaktık, olmadı. Yani bir havalı havalı mutlu mutlu Tatarya ile atış yapacaktım. Olmuyor. O değdi biraz. Herif saklandı galiba. Şarjör değişiyor %100. Ben eskiden manyak gibi oynuyordum. Şimdi baya pasladım. NPC oldum. Bot gibi oynamaya başladık. Herif de taramalı çekti. Lan ne vuruyor? Oğlum kim vuruyor lan? Ha, bot vuruyor buradan. Öldü lan o. Kim öldürdü oğlum onu? Şimdi beni de vurmasınlar. O bana sıkan galiba bot değildi. Bizim adamı öldürüyorlar. Geçebilsem, dayanabilirsen dayan. Hangi ülke bu bilmiyorum, adı okunmuyor. Dayan 3 numara cabbar. Oyun baya kasıyor. Çabuk çabuk geçeyim. Birkaç saniye de geride kalsaydım ölüyordum. Ölüyordu herif. Aga tam da ölüyordu ha. Reisi kurtardım. Eyvallah kral. <laughs> Hani o oyun bu mesajı atmasına rağmen mutlu oldum. Çünkü o adam aslında bir nevi teşekkür ediyor. Kasma oyun lütfen. Kurbanın olayım, kasma, adam var. Demek. Çünkü FPS de bayağı yüksekte ya. Bu telefon PUBG Mobile YouTube'luk için uygun değil. ROM ya da root atarsan ayrı aga. Öyle çünkü telefonu, mesela bu telefon rootsuz yani telefonlar rootsuz yani böyle kafeste yani hapishanede gibi düşün ama root açınca böyle kilitler kırılıyor yani adam yani LoL'deki Warwick gibi ben özgürüm artık. Sylas var ya hani zincirlenmiş. Esir tutuluyor. Hani oyun gibi oluyor. Ben özgürüm. Artık yani manyaklaşıyor. Sınırı kalmıyor çünkü manyak root'tan anlayan biri olursa abi manyak şeyler yapar telefona. 10 levelken 100 level yapar telefonu. <laughs> Herif nereden sıkıyor?
Sen Daryl Dixon değilsin. Ben Daryl Dixon'ım. Orada elemanlar var. Patlamış mı? Buradan da sıkıyor da kim sıkıyor? Körlüğüm tuttu. Eskiden var ya, nasıl görüyordum hatırlamıyorum. Manyak iyi oynuyordum. Şimdi NPC gibi oldum. Bir de videodayım. Video haberin olsa. O ne lan? Arabaymış, kamyonmuş. Sıkmayın be adamı. Ben kıl oldum. İlla gideceğim. Bizimkiler mi sıkıyor, onlar mı sıkıyor? Bizimkiler sıkmıyormuş. İnşallah ölmem. O ne lan? Gördünüz mü lan oradaki adamı? Tank ateş edecek. Oh man man man. Oha. Ben bir enerji içeceğim şey. Ya senin gibi Suriyeliler abi %85'in %95'in kılım abi ya. Boş. Yani mültecilerse adam gibi mülteci olsunlar. O da var. Ah. Allah bin belasını versin. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Çok sinir krizi geçiriyorum şu an. Belli etmesem de içimden söylüyorum biliyor musun? <laughs> Videoyu izleyen aga ya da kraliçe diyeyim. Kralın yani sadece <laughs> erkek kanal değil, yani sadece erkeklerin izlediği bir kanal değil ki. Hüzünlüyüm. Elimi <laughs> gözüme koyup hüzünleniyorum şu an biliyor musun? <laughs> Aga, normalde böyle konuşmuyorum beyefendi gibi ama video özel beyefendiliğim tutuyor. Yoksa Elazığ şivesi <laughs> ne yapsın ne desin? Öyle yani. <laughs> Öyle yani. Direkt yani böyle şey konuşuyorum. İşte bakın şive oraya giriyor, böyle şey konuşuyorum. Böyle konuşuyorum. Hayır. Konuşuyorum. <laughs> Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Baya uzun bir şey oldu. İnşallah sıkılmazsınız.